Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümdeki derslerimizde noktanın analitik incelenmesini işleyeceğiz. Noktanın analitik incelenmesindeki alt başlıkları aşağıdaki kısımlarda tek tek videolarını tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi bakalım alt başlıklarımız nelermiş, birlikte onlara. Birincisi dik koordinat sistemini yani analitik düzlemi tanıma ve bölgeler. İkincisi iki nokta arasındaki uzaklık. Üçüncüsü bir doğru parçasının orta noktasının koordinatlarının bulunması. Dördüncüsü bir doğru parçasını belli oranda bölen noktanın koordinatlarının bulunması. Beşincisi köşe koordinatları verilen bir üçgenin ağırlık merkezinin bulunması. 6. Köşe koordinatları verilen bir üçgenin alanının bulunması. Ve en sonuncusu üniversite sınavında da son zamanlarda çok fazla çıkan analitiğin geometrik uygulamaları, yani işin içinde üçgenler, çemberler, kare, dikdörtgen gibi dörtgenlerin olduğu kısımdan oluşuyor. Birinci kısmımızdan başlarsak, birinci kısmımız neydi? Dik koordinat sistemini yani analitik düzlemi tanıma ve bölgeleri öğrenme. Dik koordinat sistemi dediğimiz yani analitik düzlem dediğimiz nedir ona bakalım. İki tane sayı doğrusunu sıfır noktasından birbirine dik olacak şekilde üst üste koymuşlar. Burada koyduklarında bu oluşan düzleme analitik düzlem diyoruz. Burada x eksenimiz var, yatay olan eksenimiz. Sağ tarafa doğru gittikçe sayılarımız artıyor. Sol tarafa gittikçe sayılarımız azalıyor. Gene aynı şeyler y ekseni için de geçerli. Üst tarafa gittikçe y ekseninde sayılar artıyor. Alt tarafa indikçe sayılarımız azalıyor. Burada herhangi bir noktadan bahsediyorsak bu noktanın koordinatlarını iki bileşen olarak söyleyeceğiz. Yani hem x'teki hem y'deki değerlerini alarak gideceğiz. Örnek vereyim. A noktası 4'e 1 noktası gibi. Yani x ekseninden 4'ü, y ekseninden 1 almış. Buradaki birinci bileşenimiz yani x ekseninden aldığı değere bu noktanın apsisi. İkinci bileşenimiz y ekseninden aldığı değer, bu da ordinatımız oluyor. Yani 4'e 1 noktası diye bahsedebiliriz. Bölgelerimiz oluşuyor dik koordinat sisteminde iki sayı doğrusu sayesinde. Sağ üst köşeden başlayarak saat yönünün tersinde, yani biz buna analitikte, daha doğrusu genel anlamda matematikte pozitif yön diyoruz. Pozitif yön dediğimiz saat yönünün tersi, matematiğe göre saat ters dönüyor yani. Sağ üst köşeden başlayıp bu şekilde kabul edilmiş. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak. Birinci bölgede işaretlerimiz her iki taraftan da artı işaretleri aldığı için artıya artı. İkinci bölgede x'lerimiz eksi, y'lerimiz artı. Örnek verecek olursak mesela bu noktamız eksi 2,1 noktası B noktamız olsun. Bir de burada bir başka noktamız eksi 4 virgül eksi 2, yani üçüncü bölgedeki noktamızın işaretleri eksiye eksi. Her seferinde önce x'ten sonra y'den alıyoruz. Ve diğerini alacak olursak dördüncü bölgede de 3 virgül eksi 3, buna da D noktası diyebiliriz. Bu şekilde isimlendiriliyor.
Şimdi A noktasını 4'e 1 noktası diye bahsettik ve bir nokta söyleyeceksek eğer iki tane bileşen söylemek zorundayız. Mesela örnek vereyim. Burada 5 yazmışız x eksen üzerinde. Bunu gösterim olarak 5 yazmamızda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu noktadan bahsediyorsak buna 5,0 diyeceğiz. Çünkü bu adamın baktığımızda x ekseninde 5, y ekseninde de 0 değerine karşılık geldiğini görüyoruz. O zaman yanındaki bir noktaya bakacağımızda 4'e 0 noktası, onun yanındaki 3'e 0 noktası. Yani burada gösterim olarak 2, 1, eksi 1, eksi 3 yazmamızda hiçbir sıkıntı yok. Yalnız noktadan bahsediyorsak 2,0 dememiz lazım. Buradan da şu çıkarımı yapabiliriz. Eğer bir nokta x eksen üzerinde ise ordinatlarının hepsi 0 olmak zorundadır. Aynı şeyler y eksen üzeri içinde var. Yani biz buraya 2 yazmışız ama o 2'yi 0'a 2 noktası aslında. 3'ü 0, 3 diye göstermemiz lazım. 0'a 4 noktası diye göstermemiz lazım. Yani buradan da anlıyoruz ki eğer bir nokta y eksen üzerinde ise 0'a b şeklinde olacak. Yani apsisi 0, ordinatı buradaki aldığı değer. Da burada ben tam sayılar olarak gösterdim. Tam sayılar olmak zorunda da değil. Yani rasyonel sayılar, köklü sayılar hepsi olabilir. Son olarak burada bahsedebileceğimiz şey bu dik koordinat sisteminin iki ekseni kesişim noktası olan 0'a 0 noktasıdır. Bu noktaya orijin veyahut da bazı kitaplar orijin olarak isim veriyor. Yani bazılarında şurada i'si var, bazılarının burada i'si yok. Şimdi gelelim bölgelerle ilgili sorularımıza. Birinci sorumuz şunu demiş. Dik koordinat düzleminde A reel sayı olmak üzere bir A noktası tanımlamış. Apsisi A artı 4, ordinatı 2A eksi 7. Demiş ki bu A noktası 4. bölgede olduğuna göre A kaç farklı tam sayı değeri alır diye bize sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Dik koordinat sistemimizde 4. bölgemizde işaretlerimiz nelerdi? Apsislerimiz artı, ordinatlarımız eksiydi. Yani 4. bölgede işaretlerimiz artıya eksiymiş. Burada bildiğin basit eşitsizlik çözeceğiz. Yani burası artıymış, burası da eksiymiş. O zaman diyeceğiz ki A artı 4 dediğimiz ifade sıfırdan büyük olmalı. 2A eksi 7 dediğimiz ifade de sıfırdan küçük olmalı. Üst tarafı çözersek A dediğimiz eksi 4'ten büyük bir ifadeymiş. Alt tarafı çözersek de 2A dediğimiz 7'den küçük. Yani A dediğimiz 7 bölü 2'den küçükmüş. Sonuç olarak burada yapacağımız iş A ifadesi eksi 4'ten büyük, 7 bölü 2'den küçük olacak bölge içindeki sayılarmış. Ve buradaki tam sayılarmış. O zaman A'nın alabileceği değerlere bakacak olursak eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olur. Kaç değer alır diye sormuş. Biz de ona diyeceğiz ki 7 tane değer alır.
Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da bir A noktası vermiş. İçinde A ve B bilinmeyenleri olan bir nokta. Analitik düzlemde 3. bölgedeymiş. 3. bölgedeki işaretlerimiz yazmıştık, artık tek tek her seferinde çizip göstermiyorum. Eksi eksiymiş. Yani bu adam eksiymiş, bu adam da eksiymiş. Yapacağımız iş şu. A kare çarpı B dediğimiz küçüktür 0. A eksi B dediğimiz o da küçüktür 0. Şimdi burada önce ordinata bakacak olursak A dediğimiz B dediğimiz ifadeden daha küçükmüş. Burada sol tarafa bakacak olursak yani apsisimize. Apsisimizde A kare dediğimiz ifade A'nın pozitif veya negatif olduğundan bağımsız kesinlikle pozitif gelecektir. Çarpımının negatif olması için de demek ki B dediğimiz ifade kesinlikle eksi bir ifadeymiş. Yani B dediğimiz sıfırdan küçükmüş, A da B'den küçükmüş. O zaman burada işlemini düzenlersek A dediğimiz B dediğimizden küçük, o da sıfırdan küçük olacak şekilde duruyor. Buna göre B noktası diye başka bir nokta uydurmuş. Ona ne demiş? Eksi A virgül A çarpı B. Bunun işaretlerini incelememiz lazım. A dediğimiz negatifti. O zaman negatifle negatif çarptığımız için apsisi artı gelir. A çarpı B dediğimizde ordinatıymış. Her ikisi de negatif olduğu için gene artı gelecek. Yani sonuç olarak baktığımızda her ikisi de artı olduğu için bu B dediğimiz nokta birinci bölgede olacaktır. Üçüncü sorumuza gelecek olursak. A ve B noktaları analitik düzlemin aynı bölgesindedir demiş. Demek ki bunların işaretleri aynı olmak zorunda. A noktasının apsisine baktığımızda K artı 3 demiş. Artı mı eksi mi bilmiyoruz. Ama B noktasının apsisine baktığımızda 4'müş, yani artıymış. Demek ki bunların her ikisinde apsisleri artı olmak zorundaymış. Ordinatlara baktığımızda ise bunun ordinatı eksi 5 yani eksiymiş. Yani şurası da artıydı. Demek ki aynı bölgede olacaksa bu da eksiymiş. Buna göre demiş K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeriyle M'nin alabileceği en büyük tam sayı değerinin toplamı kaçtır diye sormuş. O zaman biz diyeceğiz ki K artı 3 dediğimiz ifade sıfırdan büyükmüş. Yani K dediğimiz eksi 3'ten büyük gelecek. Diğerinde ise 2m eksi 10 dediğimiz ifade sıfırdan küçükmüş. Yani 2m 10'dan küçükmüş. M dediğimiz ifade de 5'ten küçük gelecek. Ve bu her iki bilinmeyen de K ve M. Her ikisi de birer tam sayıymış. Biri demiş ki K'nın en küçük değeri. K dediğimiz eksi 3'ten büyükse en küçük değeri eksi 2'dir. Diğerine baktığımızda ise M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir demiş. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değerinde de M dediğimiz 5'ten küçükmüş. Demek ki en büyük 4 olabilir diyeceğiz. Bu ikisinin toplamı kaçtır demiş. Yani 2 gelecek. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz da üçüncü sorumuzun çok benzeri bir soru. Ama burada birazcık çakallıklar var işin içinde. Çözerken bundan da bahsedeceğiz. Demiş ki A ve B noktaları analitik düzlemde aynı bölgede. Az öncekinin aynısını yapacağız o zaman. Yani apsisi nereden biliyorsak oradan bakacağız. Apsisi eksi 3 yani ikinci noktadan biliyoruz. B noktasının apsisi eksi 3'müş, demek ki bu da negatif bir değer alacakmış.
Ordinata bakarsak birinci yani A noktasının ordinatı 5'miş. Demek ki pozitifmiş. Bu da pozitifmiş diyeceğiz. Yani çözmeye çalıştığımızda 2a eksi 16 küçüktür 0, 4 eksi b büyüktür 0 gelecek. Bunu çözdüğümüzde 2a küçüktür 16, a küçüktür 8 geliyor. Sağdaki ifadeye baktığımızda ise 4 büyüktür b gelecek. Şöyle düzgün bir şekilde yazacak olursam. Az önceki soruyla bunun ne farkı var? Hemen soruyu canlı bir şekilde gösterelim. Burada demiş ki K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri, M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Demek ki K ile M'e tam sayı demiş. Yalnız bu soruyu okuduğumuzda K ve M'e yani A ve B'ye tam sayı dememiş. Toplamına tam sayı olacak demiş. A artı B'nin alabileceği doğal sayılar toplamı nedir derse ben buradan 7'yi aldım diyorsan geçmiş olsun, gitti soru. A'yı 7 almayacağız. Belki atıyorum 7.8 gibi bir şey de olabilir bu. Önemli olan 8'den küçük olması. O zaman bu tarz işlemlerde şunu yapacağız. Bunları aynı anda çözeceğiz. Yani eşitsizlik şeklinde çözeceğiz. Diyeceğiz ki A 8'den küçüktür, B de 4'ten küçüktür. Ben bu ikisini toplarsam adam benden toplamamı istemiş. Demek ki A artı B dedim 12'den küçükmüş. Yani doğal sayı dediği için de her ikisini de en küçük değerini aldığımızda ki onlar 0, 0'dan büyük olacakmış ve eşit olabilir. Kaç değer var derse 0 da alacağız mesela. Benim soruda burada fark etmiyor. Toplamları nedir demiş. Demek ki A artı B dediğimiz ifade 0'dan başlayıp 11'e kadar giden sayılardan oluşuyormuş. Onu da 1'den n'e kadar toplam mat 1'den biliyorsunuzdur. N çarpı n artı 1 bölü 2 diye kısa yoldan bulabiliriz. Bunları da böyle bakkal gibi elimizde tek tek saymayacağız. Şimdi bölgelerle ilgili bir alt başlığımız var. Ona bakalım birlikte. Bir noktanın eksenlere olan uzaklıkları nasıl bulunuyor? Bunları sınav esnasında ben burada kural olarak yazdım ama sınav esnasında unuttun diyelim. Kendin bulabilirsin. Örnek vereyim. Mesela 3,2 noktasının x eksenine uzaklığı nedir derse burası 2 birim, burası 3 birim. Yani şurası 2 gelecek. X eksenine uzaklığı derse demek ki y'sini alıyormuşsun. Yani 2. Y eksenine uzaklığı derse o zaman şurayı alacağın için o da 3 gelecektir. Yani bunu. Yani terslerini alıyoruz. Yani içgüdüsel olarak insan şunu yapası geliyor. X eksenine uzaklığı nedir deyince 3 diyesi geliyor. 3 değil halbuki 2. Buraya kadar kurduğum cümlelerin de hepsi yanlış. Ne demek yanlış? Gayet güzel gibiydi aslında. Çok da mantıklı geliyor. Mesela bu nokta atıyorum 4. bölgede olsun ve 2 virgül eksi 4 noktası olsun. Bunun x eksenine uzaklığı nedir derse biz buna 4 diyoruz. Hani y'sini diyorduk. Demek ki y'sini ve x'ini dediğimiz kısımlar doğruymuş. Ama bunları mutlak değer olarak yazmak zorundaymışız. Yani x eksenine uzaklığı nedir derse y'sinin mutlağını, y eksenine uzaklığı nedir derse de x'inin mutlağını yazacağız. Sebep uzaklıktan bahsediyoruz. Yani eksi 4 birim olacak hali yok. Ha, burada apsisi değişmiyordu ikinci yazacağım noktada. Apsisi 2 olduğu için burası da 2 gelecek. Yani y ekseni uzaklığı derse gene 2'yi almış oluyoruz. Sorumuza bakacak olursak A noktası vermiş bir tane. Demiş ki bu nokta ikinci bölgededir.
A noktasının x eksenine uzaklığı 5 birim, y eksenine uzaklığı 2 birimmiş. Yani A noktasını kendin bulabilirsin. Yani kendin şöyle çiz dik koordinat sistemini, buradan noktayı da bulabilirsin. Yani A noktasının x eksenine uzaklığı 5 birim diyorsa ordinatına bakacakmışsın sen. 5 birim diyor. İkinci bölgede ise işaretleri eksiye artı olacak ve 5 olduğunu, y'sinin 5 olduğunu, yani ordinatın 5 olduğunu bulmuştuk. Demek ki artı 5'miş diyeceğim. O zaman b artı 3 eşittir 5. Yani b'yi buradan 2 bulursun. Y eksenine uzaklığı 2 birim diyorsak ona da 2 demeyeceğiz. Çünkü y eksenine uzaklığı 2 birim evet, ama koordinat olarak x'i yani apsisi 2 demeyeceksin. İkinci bölgedeymiş. İkinci bölgede ise eksi 2 olmalı. Yani a eksi 7 dediğimiz eksi 2'ymiş. A'yı da buradan 5 bulursun işlemini yaparsan. Deneyelim bir. A noktası, A ifadesi 5'ti. 5 eksi 7 virgül B dediğimizde 2 idi. 2 artı 3'müş. Yani bizim A diye uydurduğumuz nokta eksi 2 virgül 5'miş. Peki şartları sağlıyor mu? X eksenine uzaklığı derse y'sini alıyorduk. Doğrudur. X eksenine uzaklığı 5 geliyor. Y eksenine uzaklığı derse de x'i alıyordun. X'in mutlağını alıyordun daha doğrusu. O da y eksenine uzaklığını veriyor. O da gene 2. O da veriyor demek ki. Yani yaptığımız iş doğruymuş. Toplam nedir demiş. 7'ymiş diyeceğiz. Evet, 6. sorumuz gene bir noktanın eksenler olan uzaklıklarıyla ilgili bir soru. Bir tane K noktası vermiş. Apsis ve ordinatının içinde bilinmeyenlerin olduğu. Bu K noktasının x eksenine uzaklığı 3 birim, y eksenine uzaklığı 7 birim ise m artı n toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi bu x eksenine uzaklığı derse y'sinin mutlak değerini alıyorduk. Yani 5 eksi n'in mutlağı eşittir 3 diyorduk. Y eksenine uzaklığı derse x'inin mutlağını alıyoruz. Yani m eksi 4 mutlak değer eşittir 7 diyoruz. Buradan düzenlediğimizde yani 5 eksi n 3'e eşitse, mutlak 5 eksi n 3'e eşitse 5 eksi n dediğimiz 1 3 olabilir. Bir de 5 eksi n eşittir eksi 3 olabilir. Buradan n değerlerini bulduk. Buradan n'i 2 veya n'i 8 olarak buluruz. Aynı şeyi ordinat için yani 7 için yapacak olursak m eksi 4 dediğimiz bir 7 gelir. Bir de m eksi 4 dediğimiz eşittir eksi 7 gelecektir. Buradan m'i 1 11 bulurum. Bir de buradan m'i eksi 3 bulurum. Soru ne istemiş bizden? Soru bizden okuduğumuzda m artı n toplamının alabileceği en küçük değer nedir demiş. Demek ki küçük olanlarını alacağız. Yani buradan 2'yi aldım. Buradan da eksi 3'ü aldım. Toplarsak kaç olur demiş. Eksi 1'miş diyeceğiz.
Yedinci sorumuza bakacak olursak analitik düzlemde bir K noktası vermiş. Bu K noktası eksenlere eşit uzaklıktadır denilmiş. Buna göre n'in alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. Yani x eksenine uzaklığı nedir derse y'sinin mutlağını aldım. 3n eksi 1. Y eksenine uzaklığı nedir derse de 7 eksi n'in mutlak değerine eşitmiş. Burada işaretleri aynı olabilir, yani birbirlerine eşit olabilirler veyahut da birbirlerinin ters işaretlisi olabilirler. İki durum var. İki durumu tek tek inceleyeceğiz. Önce ikisini de pozitif açalım. Buradan 4n eşittir 8'den n'i 2 bulurum. Diğer türlü herhangi birisi diğerinin ters işaretlisi olacak. Yani 3n eksi 1 dediğimiz eksi 7 eksi n gelecek. Yani ters işaretiyle açacağım. Onu da düzenlersem 3n eksi 1 eşittir eksi 7 artı n. Buradan da 2n eşittir eksi 6. Yani n dediğimiz ifade eksi 3 geliyor. Soru bizden ne istemiş? Bunun alabileceği değerler toplamı nedir diye sormuş. 8. sorumuz analitik düzlemde A noktasının x eksenine uzaklığı en fazla 5 birim, y eksenine uzaklığı en fazla 6 birimdir demiş. En fazla diyorsa 5 veya 5'ten daha küçük olacak. Yani x eksenine uzaklığı derse y'nin mutlağını alıyorduk. Alalım y'nin mutlağını. N artı 2'nin mutlağı küçük eşittir 5 diyeceğiz. Y eksenine uzaklığı derse de x'inin mutlağını alacağız. Yani m eksi 3'ün mutlağı küçük eşit, o da 6'ymış. Mutlak değer eşitsizlik çözeceğiz. Mutlak değer diyorsa eksi 5'ten küçük eşit n artı 2. Buradan 5 gelecek. Her yerden eksi 2 dediğimizde n buradan da 3 çıktı. Gene bu tarafa baktığımızda m eksi 6 dediğimiz ile m eksi 3 6 arasındadır. Eşitlikler olmak zorunda. Buradan düzenlersek de eksi 3 her yere 3 eklersem m, bir daha 3 eklersem 9'muş. Bakın gene soruda fark ediyor veya fark etmiyor. Onlara dikkat edeceğiz. Yani adam reel sayı demiş mi dememiş mi? Tam sayı demiş mi dememiş mi? Bu soruda çok bir şey fark etmiyor çünkü eşitlikler var. Ama başka bir soruda fark edebilir. Hatırlıyorsanız önceki çözdüğümüz soruda fark ediyordu. Birkaç önce çözdüğümüz soruda. Yani bunları eşitsizlik şeklinde çözmeliyiz. Yani eksi 7 küçük eşit n, o da küçük eşit 3. M dediğimizde 9'dan küçük, eksi 3'ten büyükmüş. Bunları taraf tarafa toplarız. Çünkü adam m artı n istemiş. Eksi 10 küçük eşit m artı n, o da küçük eşit 12'ymiş. Yani buradan alabileceği en küçük değer eksi 10, alabileceği en büyük değerse 12'ymiş. İkisinin toplamı kaçtır diye sormuş. En büyük ve en küçük değerlerin toplamı, o da 2 yapıyor.
Dokuzuncu sorumuz eksenlere olan uzaklıklarla ilgili son sorumuz. Bir tık da zor bir soru ama zaten bu kısım genel itibariyle çok zor değil. Bakalım ne diyormuş soru. A noktası vermiş bir tane. A noktası koordinat düzleminin 4. bölgede ve eksenleri eşit uzaklıkta demiş. Şimdi bunları kendiniz şöyle deneyerek de bulabilirsiniz. Yani A'yı B'ye sayı vermek anlamında denemekten bahsetmiyorum. 4. bölgedeymiş bu adam. Demek ki şurada bir yerde sallıyorum 4 versem sayısal değeri önemli değil. Eksi 4 verecekmişim. Çünkü hem x hem y ekseni olan uzaklıkları eşitse demek bunun koordinatları 4'e eksi 4'müş. Yani buradan şu çıkarımı yapacağız. Koordinatlar birbirlerinin mutlak değerleri eşit. Çünkü eksenler eşit uzaklıkta ama birbirlerinin ters işaretlisi olacak. Çünkü 4'e eksi 4 gibi, o da 4. bölgede olduğu için. Yani bu soru atıyorum 3. bölgede olsaydı işaretleri aynı olduğu için biz de komple birbirine eşitleyecektik. Yani burada şunu diyebilirim. A eksi 2 eşittir eksi B artı 2 imiş. Onu da düzenlersen ne bulacaksın? A eksi 2 eşittir eksi B eksi 2. Eksi 2'ler gitti. Demek ki A ile B birbirlerinin ters işaretlisiymiş. Buna göre mutlak değer ifadesi vermiş. Ona göre çöz demiş. A artı B'nin mutlağı demiş birinci ifademiz. A ile B ters şartlı olduğu için zaten bunun mutlağı 0 gelecektir. A eksi B demiş. A gördüğüm her yere eksi B veya B gördüğüm her yere A yazabilirim. Şıklara baktım, biraz kopya çektik. Şıklarda B'li yazmış. Demek ki A'ları yok etmeye çalışacağım. A gördüğüm yere eksi B yazdım. Eksi B yazarsak ne çıkacaktır oradan o? Mutlak eksi 2B çıktı. Düzenlemesini en son yapacağım. Artı. Burada da A gördüğümüz yere eksi B yazarsak şuraya. Eksi eksiden dolayı artı B, yani mutlak artı 3B olacak. Devamını düzenlediğimizde B'nin işaretine bakmamız lazım. Bir de şundan bahsedeyim. Mutlak değerin içinde eksi ifadesinin bize bir katkısı, bir zararı yoktur. Onun için yazmamıza gerek de yoktur. Yani soru bizden şunu istemiş. Mutlak 2B artı mutlak 3B. Burada son olarak bakacağım şey, bu adam 4. bölgede ise demek ki işaretleri artı ve eksiymiş. Yani B artı 2 dediğimiz ifade zaten negatifmiş. Demek ki B dediğimiz eksi 2'den küçükmüş. Yani B'nin işaretini bilmeliyim ki şurayı açarken ona göre açacağım. Mutlak değerin içi eksi ifade ise, ki eksi olduğunu biliyoruz. O zaman içeriden ters işaretlisiyle çıkıyordu. 3B demişiz. O da ters işaretlisiyle çıkacak. Demek ki x'ini toplarsak eksi 5B olacak. A'lı cinsten isteseydi bu B yazdığım her yere A yazacaktım. O da 5A olacak.
10. sorumuz dik koordinat sisteminde bölgeleri tanıma, eksenleri öğrenme, yani böyle sayılarla, eksenlerle uğraşmayla ilgili son sorumuz. Ne demiş soru bakalım. A noktasının y ekseni üzerine dik iz düşümü B noktası ve C noktasının x ekseni üzerine dik iz düşümü de D noktasıymış. Buna göre BD nedir diye sormuş. Şimdi ben şurada kısaca size dik iz düşümden bahsedeyim önce. Ne demek dik iz düşüm? Çok basit de bir şeydir aslında. Dik iz düşüm dediğimiz ifade nedir? Dik iz düşüm dediğimiz bir nevi gölgesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ne demek bu? Mesela bir tane sayı doğrusu çizelim. Bir A noktası uydurduk diyelim. Bu A noktasının dik iz düşümü bu sayı doğrusu üzerine nedir diye sorarsa dümdüz diki iniyorsun. Diyorsun ki A noktasının dik iz düşümü A üssü. Bu başka ne olabilir? Böyle bir doğru parçası olabilir. BC doğru parçası diyelim mesela ona. Bunun dikiz düşümü nedir derse alttaki doğru üzerine. Buradan tek tek noktaları dikiniyorsun. Yani B'ninki mesela şurası B üssü. Hemen yanındaki burası, hemen yanındaki, yani böyle sonsuz tane aradaki noktadan tek tek dikleri indiğimizde en son C noktası inecek. Demek ki bunun dikiz düşümü nedir diye sorarsa B üssü ile C üssü arasındaki, yani bir nevi gölgesi diye düşünebilirsiniz bunu. Tabi bu her şekil olabilir. Ne demek her şekil olabilir? Yani böyle absürt bir şekilde olabilir ama bizim karşımıza öyle şeyler gelmeyecek. Bunun dikiz düşümü nedir derse de şu arası diye düşünürsün. Başka ne gelebilir? Mesela bir kare gelebilir ama kareyi böyle düzgün vermez belki adam. Der ki şöyle döndürülmüş bir şekilde duruyor. Hiç fark etmiyor. Sen en sağını ve en solunu alıyorsun. Diyorsun ki bunun dikiz düşümü demek ki tam olarak şu arasıymış. Bu şekilde oluyor. Yani biz soruya bakacak olursak soru da çok kolay. Noktaları bir kere ben sizin yerinize çizeyim. Normalde çizmenize de çok gerek yok. 4'e eksi 5 noktası demişiz. 4'e eksi 5 dediğimiz, atıyorum şurası 4 olsun. Şurası da eksi 5 olsun. Bu noktamız A noktası. Bunu nereye sormuş dikiz düşümünü? Y ekseni üzerine. Demek ki Y'ye doğru diki atıyorsun. Bunun Y ekseni dikiz düşümü bu nokta oluyor. O da neymiş? B noktası. Yani B noktasının koordinatları 0, eksi 5'miş diyeceğiz. Diğer noktamız 12'ye 3 noktası. Onu da gösterelim şöyle kısaca. Atıyorum şurası 12 olsun. 12'ye 3 noktası. Bu da C noktamızmış. Bu C noktasının x ekseni üzerine dikiz düşümü de D noktası oluyormuş. O da şurası olacak. X ekseni üzerine dikiz düşümünü indik. O da 12'ye 0 noktası. Buna da D noktası diyeceğiz. Soru neyi istemiş? B ile D arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. B'den D'ye doğruyu çizeceğiz. Bu aslında bir sonraki alt başlığımızın konusu ama biz bunu zaten çizdiğimiz için hazır buradan bulabiliriz. Neyi bulacağız? Şuradan Pisagor yazsak cevap çıkıyor. Bu üçgende Pisagor yazdığımızda orada da 5, 12, 13 özel üçgeni karşımıza geliyor.
BD dediğimiz uzunluk. Bu kısım bu kadar sorudan ibaret arkadaşlar. Diğer kısma geçebilirsiniz.